Burada bizim kaldığımız bölgenin
일로 와, 일로 와.
yani kapalı çarşısı gibi düşünebilirsin. Her şey var. Bak buradan bak köpeğe yemekler veriyorlar. Köpeğin yediği yerden yiyoruz. İçiyoruz. Yani köpekleri yemiyorlar. Köpeklere yediklerinden yediriyorlar. Salatalık, kavun. Ya ne olduğu belli olmayan şeyler. on beş tane e, domates beş bin won, yani e, işte bir won, yani on beş bin won. Yine Türkiye'deki hemen hemen aynı fiyat. Ama kalkan şey palamut, palamut çok pahalı burada ya. Ona göre bunlar kalkana benziyor. Kalkan ya da vatos artık bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Kalamarlar çok uygun fiyat. Japonya'da bu şeyleri deneyeceğim. Bebek ahtapotları deneyeceğim. Bakın bak. Amca deniz taraklarının iyisini seçiyor. Hah, elinle al. Böyle onunla çıkmaz. Kafaya koydu, onu alacak. Şimdi ben buraya aslında Kurban Bayramı vesilesiyle evde kavurma yapacağız ama onun için geldim. Buradan işte ufak çaplı et alacağım. Bir de ekmek alacağım. Abi adamların elmaları kavun büyüklüğünde. Ama taneyle satıyorlar. Bak salatalığın tanesi yirmi sekiz T L'ye geliyor. bin won yirmi sekiz T L. Yani burada beş tane, beş tane salatalık kırk sekiz T L ama salatalık da öyle zenci salatalığı. Normal bizim salatalıklardan değil. Ya bebek turplar. Abi elmaya bak. Kafam kadar. Böyle elma mı oluyor? Kayısı bak, yirmi tane kayısı buradan seçebiliyorsun. beş bin won.
Karpuz burada pahalı. Karpuz bayağı pahalı. Ama böyle şeyler ucuz. Bunlar hazır. Şeyler burada ucuz. Burada mesela güzel etler var. Çok güzel etler var. Bak şunlar Kobe etine benziyor. Sığır etleriyle domuz etlerini genelde böyle uzak tutmaya çalışıyorlar. Ha, burası sadece domuzcu. Buradan da gelip böyle yılan balığını seçebiliyorsun. Yılan balığını çok güzel yapıyorlar. Onu daha yiyemedim ama görseli çok iyiydi. Bak şu kadar balık, şu kadar balık ne yapıyor? on bin won, ee, iki yüz doksan lira yapıyor. iki yüz doksan lira bedava yani, dünya kadar kılçıksız e, fileto balık. Ama işte bak yılanlar burada. Bunları çok güzel temizliyorlar. Bak şunlar fener balığı. Buranın en pahalı balıklarından. Ah, bunlar, bunlar da iyi. Serdar diye bir arkadaşım var. O bunlara bayılırdı. Burada değişik değişik sebzeler var. Meyveler var. Dilimlenmişi var. Dilimlenmişiyle şeyi e, dilimlenmemişi arasında neredeyse hiç fark yok. Hatta dilimlenmişleri sanki daha ucuz. Ha bak üç tane e, bundan alıyorsun beş bin won. beş çarpı yirmi beş hesapla işte. Siyah şey var. üç kilogramı on beş bin won. İyi yani. on bin won iki yüz doksan desek iki yüz doksan, dört yüz elli, üç kilo. üç kilo siyah domates. Şunlar elma mı, armut mu, elma ile armutun karışımı mı bilemedim. Giderken son bir tadına bakacağım onların. Bunları alıyorlar. Bunlar bizim yediğimiz midye, midyelerin orijinalleri. Bak şuna bak. Bu hala canlı, görüyor musun? Bak. Bunları alıp canlı canlı hüpletiyorlar.
Bak bunlar işte. Gerçek midye bunlar. Bizim yediğimiz çakması bak. Hayvan hala canlı. Taze taze götürüyorlar vallahi. Ağızda ölüyor. Midede öldüğünü fark ediyor. Dün burada güzel mantarlar vardı. Şimdi bunlar kalmış sadece. Bunlar da mantarların e, eki, ekmek için herhalde. Küçük küçük mantarlar. Bak burada böyle mezeci var. Böyle mezeci var. Ama rakıcı yok. Rakısız meze mi olur ya? Yok böyle harika mezeler var. Ya bunlar o kadar lezzetliler ki dibin düşer. Hatta oradan mezeni al. Bak şuradan mezeni al. Şuradan pişmiş e, balığını al. on iki bin won. üç tane balık. E, ne yapıyor işte? üç yüz elli lira. Hiç uğraşmakla şeyde derdin olmasın. Bir de bu adamlar bak böyle şeyde e, pişiriyorlar. Odun ateşinde e, pişiriyorlar. İnanılmaz lezzetli bu balıklar. İnanılmaz lezzetli. Mesela burada yine kömür ateşinde pişiriyorlar tavukları. Böyle göğüs yapıyorlar. Bambaşka bir lezzet. Bambaşka bir lezzet. Hatta bundan bir tane alacağım şimdi. Hi. E,
네. 네.
this, this one.
네.
E,
It's uh, onion slice, 어, onion slice, soy sauce mixing. 어,
okay, okay, thanks. E, iki yetmezse bu var.
네. 네, 네, 네. 어, 네. 요것만, 네. 네.
Dedim dört bin won yetmedi, sekiz bin wondu. Dedim belki bana ikram eder, e, anlamamazlığa geldim. Ama yemedi. Şimdi elli bin wonumu bozdurmak zorunda kaldım.
Kamsamida. sekiz bin won. Şakalık yapayım dedim. Çünkü burada genelde öyle olunca e, pek de İngilizce anlamadıkları için şey yapıyorlar. Hani e, üzerlerinden atmak için üzerlerinden atmak için hediye veriyorlar. İşte atlar bu. Bunun adı et. Bunlar Kobe eti. Bak üstlerindeki şeyler, damgalar Kobe eti olduğunu gösteriyor ama bunlar çok pahalı. Yani şu kadarcık şey on dokuz bin yirmi bin won. Ee, on dokuz yirmi bin bak o on dokuz yirmi bin. Ee, bu yirmi sekiz bin. Yani bunları şeyle çarp. Ee, yirmi sekiz ile çarp. Tamam, kolay olsun. yirmi beş ile çarpalım. otuz e, desen abi bir buçuk milyar şu et. Kobe etleri çok pahalı. Onları Kobe'de yiyeceğiz inşallah. Bak bunlar da dinozor dinozor kemikleri. Bu, bunlar da abi bu nasıl bir domuz ayağı bu? Nasıl bir domuz? Ne yiyor? Ne içiriyorsunuz bu domuzlarınıza? Balıklar aşağıda nefessizlikten. Aa la bunlar bunlar oksijensizlikten ölmek üzereler ya. Mezeciler. Bura genelde portçu, ayakçı, paçacı. Burada ekmek yok, ekmek. Akma yiyemiyorsun hiçbir şey. Şundan bir tane alacağım ya. Bu neymiş ya? Merak ettim.
예. 뭐 드릴까요? 예.
This one.
예. 하나요? 아. 음, 예, 감사합니다.
Thank kamsahamnida.
음.
<laughs> 감사합니다.
<laughs> 안녕하세요.
안녕하세요. üç bin won'a da bu şeyden aldım. Ne olduğunu bilmediğim şeyden aldım. Şunlar yedi bin wonmuş ama bunun kav-, kavun olduğunu tahmin ediyorum. O yüzden şey yapmadım. Almadım. Şimdi güzel bir tane et alacağım. Zaten evde biraz etimiz vardı. Ekmek arıyorum aslında. Ekmek. Şu ablanın aradığı kavunlu ekmekler olabilir ama bulamadım onları. Burası tavukçu. Tavuğumuzu aldık. O yüzden buraya fazla bakmayalım. Hı. Şu yosunlar öyle lezzetli ki. Yani öyle hiçbir şeye benzemiyor gibi görünüyor. Bunların ekmeği sanırım bu ya. Abi adamların şeylerine bakar mısın? Çok lezzetliler. Şöyle. Çok lezzetli. Bunlar. Abi adamlar ağızlarının tadını biliyorlar. Ama şey yok. Ee, ekmek yok. Hiç ekmek yemiyorlar. Bence o yüzden zayıflar. Bakıyoruz ekmek. Bak mantara bak abi, mantara. Şu, şu mantardan alacağım ya da bundan mı alayım?
엄청 연하고
Dönerken bakarım. Eğer ekmek bulamazsam mantar alırım.
아, 인자막 와서 지금
Yeşillikleri pahalı aslında. Yani hep topu yeşillik. Deniz ürünleri çok taze. Okyanustan mı geliyor? Nereden geliyor? Bu ne la? Bu nasıl bir yaratık ya? Ben anlamadım bunu. Pokemon'daki ölümsüz yaratığa benziyor. Abi bu kalamarlar bilmem neler. Bunlar çok lezzetli. Tuğba yemiyor işte. Ama şu dikenli şey ne hiç bilmiyorum. Şu kadarcık karpuz yedi bin won. Yani, yani üç yüz lira civarında bir şey. Kiraz yüz yüz gram kiraz üç yüz lira.
Bir kilo patates. O da işte <laughs> hemen hemen iki yüz elli lira falan. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu tatlı patates diye geçiyor ama ne olduğunu tam şey yapamadım. Heh. Mantar. Mantar buldum. iki bin won'a bak şöyle zenci çükü mantarlar buldum. Ondan alacağım şimdi. Şimdi ondan alacağım bir saniye. This one. Bir tane. Ha, thanks. Ee, evet. Kamsahamnida. Evet. Mantarımızı da aldım. Mantarımı da aldım. Mantarlarım çok güzel. Hatta bir tane de soğan alayım. Ya soğanın soğanın tanesi yirmi sekiz lira ya. E ama soğansız da kavurma olmaz şimdi. Bakayım bir limonum var mı? Var. Limonum da var. Tamam. Limonum da var. Hı. Ondan da bir tane alayım.
네.
Kamsahamnida. 안녕하세요. Ben de senin ananı sev seviyorum. Aldım bakalım buradan. Alışveriş yapmadın demesinler. Alıyoruz boyuna. Bugün evde yiyeceğiz sanırım. Ya bunları market şey barbekücüde yediğin zaman daha ucuzlar. Dün e, yarım kilo e, dana etini dana etini bize ızgarada servis ettiler. İşte ızgarada toplamda otuz dokuz bin won aldılar. Burada iki yüz elli gramına on sekiz bin won istiyorlar. Yani pişmişi daha uygun. Ha, pişmiş derken kendimiz pişiriyoruz zaten. Ha, burada fener balığı çok revaçta. Fener balığına bayılıyorlar.
Burada ahtapot var. Kiloyla mı satılıyor? Kilosu yoksa taneyle mi satılıyor bilemiyorum. Böyle küçük küçük ahtapotlar, şeyler. Kiloyla mı bilmiyorum. Taneyle mi kiloyla mı diye de soramıyorum adamlara. Adamlar da İngilizce sıfır. Sıfırın altında yani. Hatta İngilizce bilmedikleri için utanıyorlar, cevap vermiyorlar, git git yapıyorlar. Ama mantarlar falan harika. Burada işte ekmek bulamadım, bir ekmek. Ekmek bulaydım iyiydi. Ekmek bulamadım. Olmasa unla kendim ekmek yapardım. Burada tatlıcısı hiç tatlıya benzemiyor ama çok tatlı. Abi senin vurduklarını orada kesiyorlar bak. Ama aynı bıçakla kesmemeye dikkat ediyorlar. Harika sushi'leri var. O yüzden sushi yemekten bıktık. Mesela şey, ya benim acilen ekmek bulmam lazım. Ekmek bulamıyorum. Adamlarda ekmek yok. Ekmek yerine ne kullanıyorlar acaba? Ekmemeyi tercih ediyorlar. Abi şu mantarlara bakar mısın? Dev gibi. Şunların ayran olduğunu tahmin ediyorum ama şüpheliyim valla, ne olur ne olmaz bilmiyorum. Ya on iki bin mi diyor, bin iki yüz mü diyor, ben çözemedim bunları. Bunlar tatlı reyonu. Ablam bu mochilere bayılıyor. Mochi, mochi, mochi. Mochi. Ta- her birinin bir tadına baksaydım anlardım ne olduğunu ama tadına bakamadık. Ekmek de bulamıyoruz. Aa, şimdi bir port etinden kavurmamız yok mu? Yağlı yağlı.
Abi bu inek etiyle şey eti arasında fark var. Yani yarı yarıya fark var. İnek etiyle domuz eti arasında yarı yarıya şey farkı var. Ha bak bu da şeyin e, portun portun sırt kısmı. Dur şu portu alayım. Portu alamayız da şuradan bir tane alalım. İnek eti alalım.